Hadislerde ahir zaman fitnecileri. Ceylan fitnesi. Deccal ile beraber Ceylan isimli bir kadın vardır. O kadın ondan önce gidip de, bu adam size geliyor, ondan sakının, çok dikkatli olun demeden, Deccal bir şehre yönelmez, gitmez. Açıklama. Hadisten, Ceylan isimli kadının, Deccal'in elçisi, sözcüsü, propagandacısı, arabulucusu olarak görev yapacağı anlaşılmaktadır. Deccal çıktığı zaman, onun önünde Ceylan isminde bir kadın çıkar. Ve bu kadın Müslümanları Deccal'e uyarır, korkutur, tehdit eder. Açıklama. Hadiste, Ceylan isimli kadının, Deccal'in fitne çıkarmak için bazı Müslümanlarla bir araya gelmesinde, bağlantı kurmasında aracılık yapacağına işaret edilmektedir. Ve Ceylan, Deccal'in işlerinin hızlandırıcısı, yönlendiricisi, acele ettiricisi, organizatörü ve mezatçısı, pazarlıkçısı, teklifçisi gibidir. Deccal çıktığında, onun önünde Ceylan isminde bir kadın çıkar ve Müslümanları, Deccal ile uyarır, korkutur, tehdit eder. Açıklama. Hadisten, Ceylan isimli kadının Deccal'in yardımcısı olacağı, onun kirli işlerini organize edeceği, onun için bağlantı kurma, arabuluculuk, pazarlıklar yapma gibi işler yürüteceği anlaşılmaktadır. Ve kötülüğün müjdecisine denmiştir ki, sen Deccal'in Ceylan'ısın. O Deccal'e koşarak çıkan bir kadındır. Açıklama. Hadisten, Ceylan isimli kadının Deccal ile birlikte anılacağı, onun propagandasını yapacağı, çok büyük ve şeytani bir şevkle, Deccal'in fitne fesat ve kötülüklerine yardımcı olacağı anlaşılmaktadır.